Herkese merhaba. Bu akşam bizim evlilik yıl dönümümüz. Ecem'le birlikte hazırlıklara başladık. Giyindik. Şimdi Mara Kozmetik'ten gelen ürünlerimizle hazırlıklarımıza başlıyoruz.
Burada da Instagram yazıyor.
Nerede?
Burada.
Evet, doğru. Web adresi, Instagram ve Facebook adresi Mara'nın. Mara Kozmetik'e hediyesinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Anne şimdi çıkart.
Hadi bakalım açalım. Tamam, dur dur. Prensesim, bak bak sana sürprizler var. Bak bak.
Bakın.
Bakın. Prenseslere layık prenses kutusunda bir çocuk ojesi. Evet. Kırmızı, mavi,
Lila rengi.
lila rengi. Evet.
Bunlar da annemin malzemeleri.
Ve bir de üçlü setimiz var.
İçlerini de annemin ojeleri içlerini de gösterelim.
Evet. Şimdi
Bu kremi,
bu krem el kremi.
el kremi, bu da krem.
Evet, bu da el kremi.
Bu, anne bu ne? Bu da el kremi.
O da dudak.
Dudak, dudak kremi ve yeniden krem.
Dudak kremi. Dudak kremi.
Bu yeniden krem.
Evet, bu da manikür ve pedikür kremi. Kolay manikür ve pedikür. Mara Kozmetik'e bu ürünler için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Bu annemin.
Evet.
Bu de benim.
Şimdi biz bu ürünlerle kutlamalara hazırlanacağız. Şu el kremini çok beğendim. Çok güzel. Harika.
Ben de
Hindistan cevizi yağı özlü.
bu ojeleri beğendim.
Ay, benim kızım da ojeleri. Teşekkür eder misin?
Şimdi teşekkür ederiz böyle kimselere.
<laughs> MaraKozmetik teşekkürler de.
Marika teşekkürler.
Evet. Hadi bakalım hangi rengi sür?
Anne.
Tamam, şunu çıkaralım önce bir pelerinini. Benim kızım da ojeler prenses olunca hemen kostümünü giydi ve Elsa oldu.
Elsa.
Buraya asalım pelerini.
Rengarenk sürelim anne.
Ben kırmızı süreceğim.
Ben rengarenk süreceğim.
Sen hangi? Hep bütün renkleri kullanacak mısın?
Evet, bütün renkleri kullanacağım. Dudak kremini de ben paylaşırız diye düşündüm de.
Bak bak bak. Tabii ki paylaşırız. Niye paylaşmayalım? Açalım.
Evet, hadi bakalım.
Bu da sakız kokulu krem.
Sakız kokulu krem. Evet. Hadi bakalım, önce Ecem sürsün ojelerini.
Ben ilk önce çıkartacağım.
Çıkaralım.
Burada MaraKozmetik bana çöpü ojeden suyun önce çöpleyeceğiz ve boyamaya göndermiş.
Evet. Kutunun içerisinden törpüsü ve boyamasıyla birlikte çıkıyor.
Çıkıyor.
Çocuklara özel.
Çocuklar çok özel. Evet, bu kesin tamam. Bu arada ben açık mavi göstereyim. Bakın açık mavi. Lila rengi. Ve annemin dudak kremi.
Evet. Hadi bakalım. Sür ojelerini.
İlk önce şu kutudakilerle
Onları da çıkaralım.
ilk önce törpülüyorum. Simli simli olsun diye. Zaten bunlar simli simli. Baş parmağıma da geçelim. Bakın kırmızı ve beyaz.
Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi ben süreyim mi ojelerden?
Şimdi yok yok ben sürerim.
Hadi sür bakalım. Taşırmadan sürebilecek mi?
Tamam sürerim.
Tamam. Sorun değil. Su bazlı olduğu için sıcak su ve sabunla hemen çıkabiliyor. O yüzden çocuklara özel Mara Kozmetik'in çocuklara özel solventsiz çıkardığı ojeler.
Ama asetonla çıkmıyor bu arada arkadaşlar.
Evet. Neyle çıkıyor? Su ve sabun.
Su ve sabunla.
Evet. Aferin.
Baş parmağımı yeter.
Evet. Heh.
Azıcık az.
Tamam.
Kırmızı tamamdır.
Hı, hadi bakalım. Hı.
Mavi de benim için lila rengi ve mavi de hepsini de bana açar mısın?
Tabii ki açarım anneciğim.
Bakın bu ojeleri kendime renklerine göre boyayacağım.
Evet. Hadi bakalım. Aa, hı.
Teşekkürler.
Hı.
Mavi işaret parmağımı. Hop.
Anne bu maviyi de kapat.
Tamam.
Lila rengi. Ay! Ay anne yanlışlıkla sana da geldi de.
Hı. Tamam anneciğim. Sorun değil anneciğim. Yıkayınca çıkıyor nasıl olsa. Aynı zamanda bir yeri döküldüğünde de test ettim. Silince hemen koltuğa, masaya döküldüğünde hemen suyla, bezle sildiğinizde hemen çıkıyor.
Çıkıyor.
Hı. Tamam.
Bunu da kapat. Şimdi sırada geldi yeşile. Bu arada hepsi simliye benziyor. Bakın yeşil.
Evet.
Al bakalım.
Aferin.
Şimdi pembe rengi süreceğim.
Hı, hadi bakalım şimdi pembeyi sür. Hı. <laughs> Aferin. Ecem ne kadar güzel sürdün annem, hiç taşırma. <laughs> Aferin. Şöyle tut, böyle tut. Heh, böyle tut. Bak. Hiç taşırmadan sürdü. Aferin sana. Solventsiz olduğu için çok güvenle kullanabilirsiniz. Ama biz yemeklerden önce mutlaka ellerimizi yıkıyoruz, ojelerimizi çıkartıyoruz. Yemeğe öyle oturuyoruz. Evet, şimdi Ecem'in ojelerinden sonra sıra bende.
Evet.
Önce
Ama bu ojelerimden sonra ben de süreceğim.
tamam, oje, o elindeki ojeler kurusun. Şimdi
Kurumuşlar zaten.
evet. Bu el kremine bayıldım. Harika bir nemlendirme sağlıyor ve çok yağlı hissi de yok. Harika.
Ben de bu ojeyi beğendim. MaraKozmetik'ten bir de bu boyamayı beğendim.
Evet.
MaraKozmetik'e de teşekkür ederiz.
<laughs> Mara Kozmetik'e teşekkür ederiz.
Bakın şöyle göstereyim.
<laughs> Hadi bakalım şimdi oje sürme sırası bende.
Durun ben göstereyim.
Tamam. Hı.
Acayip dolu bakın.
Acayip dolu. Evet.
Ay, bakın.
Rengi muhteşem.
Ay. Çok muhteşem. Büyüdüğünde de ben sürebilirim anne.
Tabii ki.
Ben de süreyim bir tanesini.
Hı. Dur, bana ver. Ecem.
Acayip dolu bakın.
Bir dakika Ecem.
Beraber.
Hı, beraber.
Tamam.
Tamam. Şuna da.
Oje tamam.
Evet.
Ben geliyorum arkadaşlar.
Hı, tamam bitti. Gel gel hemen kapatalım. Makyajımızı yapmaya gidelim. Evet. Ojelerimiz de çok güzel. Hemen kuruma özelliğine sahip. Mara Kozmetik'e çok teşekkür ederiz. Bize bu güzel hediyelerinden dolayı. Şimdi gideyim makyajımı yapayım. Kalan hazırlığımızı yapalım ve kutlamalara başlayalım. Minik kuş, sen bir şey diyecek misin?
Yok. Bu arada Manifold'da anne bu kremi de süreceksin.
Bu kremi sonra süreceğim.
Bu arada Manifold'dakiye bu sakız kokulu kremi için teşekkür ederiz.
Evet, Ecem'in ojeleri için de teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sen de söyle anneciğim.
Bir sonraki görüşümüzde görüşmek üzere. Bay bay.